Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni yargı videosundan herkesi selamlıyoruz. Yargı dizisine özel karelerle sizlerin karşısındayız. Başrolünü Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'in canlandırdığı Ay Yapım imzalı dizinin prova çekimleri Ağustos ayının sonlarına yakın başladı ve dizi çekimleri de başladı. Oyuncularımız sete çıktılar. Setten kareler gelmeye devam ediyor. Pınar Deniz'e özel yeni bir set fotoğrafı daha geldi. Buyurun birlikte izleyelim. Herkese iyi seyirler. Hoşçakalın.